Kıymetli dostlar, onyx Bazaltımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bomba gibi bölümle sizlerle sponsorumuz Dijipin'den indirimli güvenle ve komisyon sep alabilirsiniz. Aynı zamanda Metin 2'ye kayıt olmak istiyorsanız da aşağıda linklerimiz var. Oradan da kayıt olursunuz efendim. Çok çok sevinirim.
Hadi başlasın.
Arkadaşlar yeni bir gündeyiz. Yelpazemize dün gece 5 sularında başlamıştık. Şimdi bugün yelpazemizin 6-7'si eklendi ve 10 şimşeği var. Bu iteme birazcık gireceğiz. Bu iteme önce artı basacağız. 15 tane metal stokladık. Depomda birazcık daha metal vardı. Ama tabii ki burada asıl sıkıntı olan şey ne? Kıymetli dostlar, silah taşları efendim. Silah taşı stoğumuz sınırlı. Bakalım iteme bir gireceğiz. Niyetimiz şu yönde. Artı 7'ye kadar demirci düşünüyorum. Artı 7'ye kadar demirci düşünüyorum. Ve şöyle düşünüyorum ondan sonra. 8-9 için artık metale geçeriz. Çünkü hesaplarıma göre 7 de bizim silahımızdan iyi olacak. İşlemlerimiz böyle şu anlık. Bugünlük yılan yelpazemize inşallah güzel bir şekilde bakarız. Belki çift taneler görürüz. Mühürlerimiz var. Hayırlısı diyelim efendim. Takas da zorlayacağım biraz. Takas bulursam biraz da takas yapacağım. Çünkü bu itemi yürütmek için yapılır. Dostlar 10 şimşek güzel bir 6-7 özellikle eklerken fakat bizim için yeterli değil. Bu silah için yeterli değil. Efsun işini bu arada abonelik hediyesi geldi. YouTube'daki dostlarım, Subaton'umuzun hala 37-38 saati var. Bekliyorum. Türkiye rekoru 50 günmüş Subaton. Biz 35-36. gündeyiz. 40. günde bu arada kel olacağım. 40. güne uzarsa kafayı bildiğiniz sıfır saç sıfır olacak. Hani onun bilgisini vereyim. Beni kel görünce yadırgamayın. Subaton'da söz verdim Twitch'te. Arkadaşlar 15 şimşek, 15 buz, 10 yarı 10 canavar. İsteklerimiz bunlardan birisi. Efendim başlıyoruz. 5 büyü STR, çöl canavarı ork, mistik, saldırı artı zodyak canavarı, yarı 5. Yarı 5. Yarı 5. Olmaz yarı 5. Alttaki 10 canavar olsa iyiydi lan. Yarı 5 olmaz. Savaşta karanlık gücü, ork böcek, çöl canavarı düşük rütbe, altı metin, şeytanların gücü düşük rütbe, ateş aleti zehirleme, toprağın ve şeytanların. Toprağın gücü geldi lan 15. Oğlum toprağın gücü geldi lan. Lan toprak değil şimşek. Şimşek buz. Şimşek buz ve efendime söyleyeyim galiba 10 yarı 10 canavar. Yani 4 tane istediğimiz 6-7 var galiba. Tam emin olmayarak söylüyorum efendim. Zodyak 10 geldi. Ölümsüz geldi efendim. Ölümsüz geldi. Kanama geldi. Şeytan 15. Böcek aldı. Şeytan 15'te yer yer yarar ama şeytan 15'lik bir ürün değil. Ejderha dönüşüm. Ölümsüz 10. Karanlık ve mistik. Buzun gücü.
Ve Zodyak canavarı 5. Arkadaşlar bir son 10 tane atıyorum. YouTube'um size özel. Gerisine biraz artı katmanda mı girsem, ne yapsam? Aslında artıya girip bir artıyı görmek beni çok heyecanlandırıyor. Hani mesela asıl mesele şu an biraz artı dostlar. Yani artı 7'ye kadar hiç yakmazsak öyle güzel olur ki. Ama 6-7'yi de aradan çıkarsak o da çok temiz olur. Zodyak geldi bol bol. Şeytan geldi bol bol. Büyülü keskinlik çöp olur. Kanama, çöl canavarı, kanama direnç ve emer. Oo, ne kadar kötü bir 6-7. Berbat. Biraz artıya girelim. Arkadaşlar Zarkim artı basmadan bir item istedi. Kayıt diyor lan. Kayıt yazdı arkadaşlar. Biraz yansıttıktan sonra kayıt yazdı. 15 şimşek mi? 15 buz mu? 10 yarım 10 canavar mı? En çok istediğimi söyleyeyim. 10 canavar veya 15 şimşek istiyorum en çok. 10 yarı 15 buz ikinci isteklerim. Kabule bastı, bize verdi. Efendim bakıyorum, hazır mıyız? 15 şimşek ikinci en çok istediğimdi. Çünkü arkadaşlar tek atmak istiyorum şeyle. Kükremeyle tek atmak istiyorum. Buna güzel bir element atmamız lazım. 15 şimşeği değerlendiririz. Buradan zaten şu an bile efendim tılsımlar artı 5'ler yapsak 6-7 şimşek alırız. Zaten Grena'dan bol bol şimşek alıyoruz. Buna bir nereden baksan 6, 12, 18. 6, 6, 6 Orhan'a attırmamız lazım. Orhan'a da bir 200, 200, 250 won Orhan'a da gidecek. Valla nasıl halledeceğim bu kadar işi bilmiyorum. Ama halledeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun, 6-7'miz çok güzel oldu. Efendim şimdi artı basmaya gidiyoruz. Yanmaması lazım. Üstümde herhalde eksik yok. Akik, parıltılar, titan dioksitler, jeditler, her şey var. Mekana gidelim. Artı 7'ye yakmamamız lazım. Zarkim'e çok teşekkürler. Dostlar vallahi çok önemsiz gibi gözüken çok önemli artılardayız. Sınırlı bir silah taşı stoğumuz var. Vallahi demirciyle artı 7'ye kadar gitmeyi düşünüyorum. Buralarda fre vermememiz bizim için çok önemli. Buraların çata çat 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 7 olması çok önemli. İnşallah buralarda bizim belimizi bükmez. Güzel silahım lütfen. Demirciyle gideceğiz tabii ki. Buralarda bizim belimizi bükme. Yalvarırım. Şöyle artı 7'yi görelim. Artı 7'den sonra bakalım hocam. Güzel itemim lütfen bizi yorma. Zırhta dünyaları yedin. Hoş geldin artı 5. Yuvana hoş geldin artı 5. Artı 6. Lütfen sen de yuvana hoş gel. Artı 6. Hoş gel oğlum yuvana. Üzme bizi güzeller güzelim. Canım itemim benim. Güzeller güzelim benim, canparem, fındığım, yakışıklım. Üzme bizi. Süpersin. Bir tane daha bizi üzmemen lazım. Bir tur daha bizi üzme. Senden başka bir şey istemiyorum. Artı 7'de arkadaşlar 13 beceri, 14 beceri. Büyü STR'si zaten yetişiyor. Canavarıyla birlikte yeterli oluyor arkadaşlar. Son bir üzmeme. Son bir üzme bize. Son bir ricam var senden. Son bir ricam var. Son bir şarkı. Bir ihtimal daha var. Hadi be güzel itemim. Son bir kez bizi üzme. Yalvarırım, son bir kez bizi üzme.
Ya bu çok kötü. Bu çok kötü arkadaşlar. Bu çok inanılmaz kötü geri götürdü bizi. İnanılmaz kötü geri götürdü. Evet, titan dioksiti çözdük geldik. Silah taşlarımızın azalışı 40 tane gidiyor valla. İnanılmaz fazla. Bu tur 7 olursa yine okey. Bu tur 7 olursa yine üzülmem. Şöyle bir hızlı bir 6-7. Hızlı bir 6-7. Güzel itemim benim. Hızlı bir 6-7. Tık. Yapma güzel itemim. Ne yapıyor? Yapma güzel itemim. Böyle yapma. Böyle yaparsan biz ne yapacağız güzel itemim? Lütfen böyle yapma ya. Dostlar çarşıda basım. Hızlı alım çarşıda basım taktiğini deniyoruz. Ama direkt item biraz moralimi düşürdü, ne yalan söyleyeyim. İlk başta direkt 7 olsaydı inanılmaz tatlı olacaktı. Her bu yoruşu yani 20 tane metal stone var. Metal deneme şeyimi azaltıyor. Abi artı 6 lütfen. Yok arkadaşlar, biz bunu basamayacağız. Ya biz bunu basamayacağız yani. Ya böyle böyle olursa biz bunu herhalde 7'de yapamayacağız. Bu katman yani Aki'ye bakın. Akik de çok pahalı. İnanılmaz yordu. Gerçekten inanılmaz yordu. Heyecanlı bir giriş modundaydım. Keyifli bir başlangıç modundaydım. Yani yüzümüze tükürdü açıkçası. Yüzümüzde tükürüş işi oldu. Maalesef tatsız. Evet, 7 bassak yeter herhalde. Biraz şeylerimizi düşürdük. Hedeflerimizi düşürdük. Yani şu an 7 bassak yeter moduna geldim. Çok eğlenceli. Kötü. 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 Yani ne planlarım vardı? 7'yi basamadık. Ne planlarım vardı? 7'yi basamadık. Ne planlarım vardı? Ne oldu? Bu da yanacak. Yani burada yanar o zaman. Maalesef. Çok eğlenceli. Maalesef. Taşı eritti arkadaşlar. Para da bitti. 40 won para vardı, eridi. Sadece titan dioksit aldığım halde. Yani stok eridi. Para da eridi. Artı 5. Çok kötü başladı item. Çok inanılmaz kötü başladı. Yani 7'ye metal at falan diye düşünenler olabilir ama pahalı bir katman. 7'den sonra metale başlayacağım arkadaşlar. Yani böyle çok yandığı için şanssızlıkmış gibi oluyor ama 7'ye metal atılmaz yani. Hani 8'e metale başlayacağız.
Yani kötü oldu evet. Şu an artı 7 basacak son kurşunu. 8 deneyemeyeceğiz bile. Hiç umduğum gibi olmadı. Hiç yani. Çok keyifli olan modum çok hızlı bir şekilde düştü. Arkadaşlar. Şu an son kurşun bir kere 6, 6 olursa da bir kere 7 deneyebileceğiz. Ah. Vay be. Stoklar bitti. Yani 400'erli taşlar. 400'den fazla taşlar bitti. Artı 4'te kaldık. Çok kötü oldu bura. Yani 7 olsa en azından dediğim gibi bu silaha geçecektik. Bu silaha bile geçemedik ya. Baya baya kötü oldu. Baya kötü oldu. 7 olsa dediğim gibi bu silahı işte verecektik. Bir şeyler yapacaktık. Hay Allah. Boğulacaksak büyük denizde boğulalım dedik. Arkadaşlar bizim 12 tane denememiz vardı. Zaten Alastor sandıklarından gelmişti. Şu an hesaplarımıza göre 1000 won'dan fazla bir para zırh ve silaha gitti arkadaşlar. Ve sadece bir artı basabildik. Gerçekten birazcık şu an mutsuz, üzgün ve de buruk bir haldeyim. Büyük oynayacağız. Yani burada aslında 300-350 won para var. Burada ciddi bir para var aslında. 12 tane denemeyi güzel bir fiyattan satarız. Ama bizim 1500 wonluk zarara 300 won sadece bir fındıko olur. CH5'teyiz. Bunlar bana dalmasın lütfen. Lütfen bana dalmayın. Dalmayın bana ya. Gidin ya. Gidin abicim ya. Şuraya gelsenize. Bu zararı sadece böyle çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Geldik. Büyük oynayacağız. Eğer üretebilirsek bir silah dediğim gibi bizi toparlar. Evet, o kadar batma. Bakalım buradan çıkma olacak mı? Yine gözünün içine basa basa bakacağım. Ürünlerin gözünün içine basa basa baka baka. Yelpaze ile başlıyoruz efendim. İyi gitmen lazım. Lütfen. 1'de 0. 2'de 1. 3'te 2. 4'te 3. 5'te 4. Onu göremedik. Yanmış bak. Göremediğimizden yandı. Yine mi göremedik? Öne mi? Öne geldi. 5 tane buradan geldi. Güzel. 5 buradan geldi. Allah'ım sen büyüksün. Bizi lütfen şu zarardan çıkartır. Vallahi çıkartır. 1'de 0. Aynen 1'de 0. 2'de 1. 3'te 1. Çan sen de iyisin oğlum. 4'te 2. 5'te 2. Genel top. Aa, öne gelmiş. 5'te 3.
Burada çok ciddi bir para var. Allah'ım lütfen. Lütfen döndüğümüz ve çıktığımız yer olsun bura. Dünkü gibi sevinelim. Direkt 1'de 1 diyelim. Ort zarar SP çalma STR. 1'de 1 diyemedik. Canavar 2, Ort 2. Arkadaşlar canavar 2 4 5'den çok daha zor bir şey. Canavar 2, canavarı yakalamışız. Bej lazım. Yarı çöl canavarı STR. Dalma oğlum bana ya. Bana dalma oğlum ya. Ort Zodyak canavarı. Bu neyle? Oo ne kadar kötü. Berbat. Yok bej yok arkadaşlar hiçbir itemde. Beji bulamamışız. 4 bej bir hayvan. 2 5 saldırı hızı. 1500 won'dan 1800 won'lara falan çıktı. Şu an eksideki durumumuz. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Çok kötü bir durumdayız. Aldığımız silahın 2000 won borcu var. Elimizdeki bütün stokları harcayıp silahı artı 7 bile basamadık. Elimizdeki tek kaynak olan donmuş anahtar da zaten borca gidecek. Galiba su batonu falan kapatıp kaçacağım. Şu an tek çözüm bu. Dostlar şimdi bizim acil durumumuzda dayım bize yetişti. Ruby de dedi alırım Ali dedi. Cennet vade dedi. Dayı dedim ne demek cennet vade? Ölmezsek dedi bir günde de alırım ya Ruby dedi. İyi dayı dedim ya. Allah razı olsun güzel bir paket dedim. Alesta'da hani ürünlerimiz var. 48 tılsımımız var. 15 zırhımız falan var. Onu şimdi Ruby'ye de aktarabilirim. Buraya da aktarabilirim. İki seçenek oldu bize. Şöyle 1500 won saydık burayı. 600 saydık. Yancık da var dedi. Şöyle dayıdan alıyoruz arkadaşlar. Ruby'de bayağı bir borca giriyoruz. Ruby'de şu an hiçbir şeyimiz yok ama olmayan Ruby'nin borcuna girdik. Ama bazen de hayat böyle olur, bilemezsiniz. Ben işte takas, Alesta takasını hem Ruby hem Onyx gibi yapabileceğim için hallederiz diye düşünüyorum. Buradaki özellikle anahtar ürünleri ve silah taşı ürünleri de inşallah bugün silahımızın artısının geçmesine katkı sağlar diye umuyorum. Bugün silahı halledelim. İyice derine battık. Borç olarak borç yüküm çok fazla şu an. Dostlar dayıdan yaptığımız takasların sonucunda iteme artı düşürme ve 4 savaşçı taşı ekleme taktiklerini dayıdan aldım. Ali dedi bu yöntemleri dedi not al dedi. Artı 4'te bile indim savaş kağıdı olsa da. Ali dedi bu yöntemleri not al Ali dedi. Ali dedi iyi dedi, iyice dedi not al dedi. Bu yöntemleri dedi başka yerde göremezsin dedi.
Çok eğlenceli. Ya ananı avradını satayım item gibi. Allah bin belanı versin ya. Allah belanı versin. Şerefsiz. Allah'ın belası item ya. Ya yeter, ömrümden yedin ya. Lan neymişsin oğlum, Allah bin belanı versin ya. Lan bir tane 7 basamadık ya. 700 won gitti ya. Ya yeter abi yeter ya. Lan 700 won ya. Ya nasıl bir silahmışsın, 7 olmadın, Allah bin belanı versin senin gibi itemin ya. Lan ürettik geldi diye sevindik ya. Allah kahretsin bu item neyse ya. Lan bir tane 7 olacaksın ya. 6'ya 6 kere yandın, 7'ye 5 kere yandın. Silah taşı zaten çok pahalı. Gidiyorum çarşıda bitiriyorum parayı. Ne bok olacaksa olsun. Gidiyorum çarşıya. Kaç demircim var la benim? Kaç demircim var? 2 tane akik mi lazım şu an sadece? 2 tane akik ver oyun. Ver ver, Allah kahretmesin ver akik. Arkadaşlar buralar canlı şu an deniyoruz. Aki'ye de şey yok. Aki'ye de para yok. Von bozacağız bir de. Gerçekten ömrümden yiyen bir item oldu. Çok keyifli hype oldum bugün de. Bana bu zulmü yapan bu iteme gerçekten kınıyorum. Üzgünlüğümü tarif edemem. Burada bu takasları yaptık. Bu silah taşlarını falan aldık. Bu wonları aldık da. Ruby'de şu an 1500 won borcum var. Hiçbir şeyimin olmadığı Ruby'de 1500 won borcum var. Zaten bu silahın 1000 won borcu var. Zaten bıktım usandım. Arkadaşlar hala deneyebiliyoruz herhalde. Hala deneyebiliyoruz. İtemi 5 basamıyoruz. İtem elit diye mi böyle oluyor? Ne diye böyle oluyor bilmiyorum. Parayı bitireceğim. Şu an hızlandırılmış. Duman jediti bitti galiba. Duman jediti zihin taşlarında olur. Duman jediti ver 10 tane bir bona ver. Allah belanı versin ver. Ver. 50 tane sikim olmuş. 10 tane bir bona aldım. Neyse artık başlarım. 4. Akik yok. Olmayacak ki bu item ya. Bu item olmayacak bugün. Bugün olmayacak bu item. Ya böyle bir takas da bulamayız zaten. Yani dayıdan gelen ekstra bir durum vardı. Burada bitti. Burada bitti. Hatta çıkmıyor ki. Çok eğlenceli. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiysen bir beğeni, bir de abonelik yazar. Kendine dikkat et. Sağlıcakla kal.